Mermiden daha hızlı sallayan adam.
Koskoca uçak savarı kim kaldıracak ki? Şöyle kabzasından tuttum. Şöyle bir kaldırdım, çat bir çektim, baktım kap mermi düştü.
Vay vay vay. Düştü.
Ayakları geri bıraktım, kırma kolunu çektim bıraktım, baktım çat gitti.
Yalan olduğunu bildiğim halde heyecanla dinliyorum.
Şöyle bir tuttum, bir sıktım.
Vay vay vay.
Tepme mepme hiç yok.
Sen ne
Tepme mepme yok deyip anlatırken tepmesi.
Onların komutanı geldi dedi. Dedi hayırdır? Ya dedi komutanım, ben yıllardan beri kullandığım silahı hiçbir şey yapmadan sıkacaktım, sıkılmadı. Adam geldi bir saniyede mermi silahı kurdu, hazırlattı, sıktı, hedefin anasını aldı.
Adam şiir gibi anlatıyor yalnız doğru söylediği zaman kekeliyor, alışkın değil.
Adam abi adam.
9 tane hedefi ard arda koymuşlardı.
Dört, dokuzunu birden mi yıktın?
Şöyle bak, 9 tane hedefi ard arda koymuştu, ben 9'unu da vurdum.
Ya sen benim
10 deseydi inanmazdım ama 9 dedi, mecbur inanacağım. 32 senelik astsubayım ben, ikna oldum.
amca oğlumsun vallahi var ya.
Tek mermiyle.
Ya sen var ya.
Ben doğruyu bile böyle inandırıcı anlatamıyorum.
Mazlum da burada daha.